Merhabalar değerli arkadaşlar. İlgisiz cümleyi paragraftan bulup çıkaracağınız bir soru türü var karşınızda. İncelemeye başlayalım. Birinci cümleyi mutlaka okuyacağız, anlayacağız ama inanmayacağız. Çünkü paragraftan atmamız gereken cümle ilk cümle olabilir. Çevre geniş bir terimdir. Ne yapan? Çevresindekileri ya da koşulları tasvir eden ki buna yaşayan ve yaşamayan öğeler dahildir. Ki bu çevrenin koşulların içerisinde herhangi belirli bir organizma mevcuttur diyor, var olur diyor. Evet, çevreyi genel olarak tanımlayarak başladı ki ilk cümlenin genel olup aşağıya doğru indikçe spesifik hale gelmesi paragraf yazımında beklenen bir durumdur. Şimdi ikiye geldiğimizde diyor ki çevresel problemleri çözmesi zordur çünkü çok sayıda sebepleri ve sonuçları vardır ve çünkü potansiyel çözümler neyle birlikte gelirler? Trade-off dediği hani bir şey elde etmek için vazgeçtiğimiz olumsuz şeyler, bize getirdiği kötü dezavantajlar. Şimdi bu şekilde devam edebilir. Yani eğer bir çevreyi genel nitelediyse, tanımladıysa, ikide de çevresel problemlerin çözülmesinin neden zor olduğunu anlatabilir. Tamam, 3'e geldik. Çevre bilimi bir araştırma alanıdır. Niçin kullanılan? Doğal dünyayı ve bizim onunla olan ilişkimizi anlamak için kullanılan ve aşırı derecede çok disiplinlidir diyor. Yani çok fazla disipline bağlayan bir alandır. Bir dakika. Ya 2 ya da 3'te bir sıkıntı var arkadaşlar. İkincinin konusu çevresel problemler. Üçüncünün konusu ise çevre bilimi. O zaman ne yapacağız? 4 numaradan destek alacağız. Diyor ki o it neye refere ediyor olabilir? It tekil de olduğuna göre galiba çevre bilimine. O ne yapar? Geniş çeşitlilikte doğal ve uygulamalı bilimlere, ekoloji, jeoloji, kimya ve mühendislik gibi diyor. Ne yapar? Güvenir, bel bağlar. Ne yapmak için? Doğal dünyanın gizemini, sırrını çözmek için ve rolüne ve insanların dünyadaki etkisine bakmak için. Arkadaşlar 3 ve 4 bağlanmış gibi görünüyor. Yani ne yapacağız? 2'nin yanına bir soru işareti koyacağız. 5'e de bir bakalım isterseniz devamını getiriyor mu diye. 5'te de diyor ki it also, it dediği yine büyük ihtimalle environmental science arkadaşlar. Ve ayrıca also diye devam etmesi de güzel çünkü ekleme yapıyor. O ayrıca draw on faydalanmak ÖSYM'nin oldukça sevdiği bir phrasal verb'tür. O ayrıca diyor sosyal bilimlerden de faydalanır. Antropoloji, psikoloji ve ekonomi gibi ve beşeri bilimler gibi, işte sanat, edebiyat ve müzik gibi insanların etkileşim kurma biçimlerini anlamak için ve böylelikle de onların etrafındaki ekosistemlere olan diyor etkisini anlamak için diyor. Arkadaşlar çok alakasız olan şık kesinlikle hangisi? İkinci cümlenin olduğu B şıkkı. Çevre problemleri bu paragrafın konusu değil. Doğru cevap B şıkkı.
Merhabalar arkadaşlar. İkili boşluğun olduğu bir bağlaç sorusu var. Her iki boşluktan sonra elimizde ne olduğuna bakmamızın paralel bağlayan bağlaçları, ikili bağlaçları elemek için önemli olduğunu ya da doğru olduğunu saptamak, onaylamak için önemli olduğunu biliyoruz. Birinci boşluktan sonra deplete the population, popülasyonu tüketmek, bitirmek, azaltmak diye bir fiil olduğunu görüyorum. Deplete. İkinci boşluktan sonra ise balıkçılar diyor ihtiyaçlarını karşılamak için yeterince yakalayamazlar cümle var. Aslında bu bizim daha önce gördüğümüz hiçbir kurguya benzemiyor. Fakat paralelliğin olmadığı çok net arkadaşlar. Yani deplete the population fiil var. Burada ise cümle var. Paralellik olmadığına göre, ki paralellikle kastım fiile fiil, sıfata sıfat, zarfa zarf gibi paralel yapıların bulunduğu, paralel işlev gösteren öbeklerin, kelimelerin bulunduğu, gramer yapılarının bulunduğu bir durum olmadığından both and hem hem de, neither nor, ne o ne de o ve Edirne'deki whether or gerek gerek elenir. Çünkü bunlar dediğim gibi birbirine benzeyen yapılarla sürerler. Both and hem hem, neither nor zaten buraya hiç kullanılamazdı. Çünkü yukarıda cannot diye negativite vardı arkadaşlar. İki negatif aynı cümlede bulunmaz. Yapısal olarak mümkün değildi. Whether or'da olup olmadığı diyen noun clause değil burada çünkü fiilden sonra gelmiyor. Gerek gerek, ister ister, bu anlamda da paralellik barındırmadığından eledik. Şimdi A mısın, C misin? Aslında hiçbirisi bizim gördüğümüz bir şeye benzemiyor. Çünkü bu şaşırtıcı bir cümle arkadaşlar. Such that, such'la that'in arasında ne olması lazım? İsim olması lazım. Mesela such a beautiful city that, öyle güzel bir şehir ki that'ten sonra cümle lazım. Evet, boşluktan sonra cümle var ama ikinci boşluktan sonra, birinci boşluktan sonra elimizde bir isim yok. Değil mi? Eledim. Geriye so that kaldı. Acaba olabilir mi? Böyle bir kullanım mümkün mü? Evet arkadaşlar, böyle bir kullanım mümkün. Hemen size MacmillanDictionary.com'dan aldığım bir bilgiye götüreceğim. Mesela örnek cümleye bakın. Diyor ki araştırmaların, çalışmaların her bir dersi öyle bir ayarlandı ki diyor, aranje edildi, düzenlendi ki öğrenciler onların eğitimini yarı zamanlı bir işle birleştirebilirler. Ya da şuna bakın, hatta bu daha güzel bir örnek çünkü buradaki pasif olduğu için anlaşılmıyor arrange'deki. Diyor ki mimar odaları öyle bir tasarlamıştı ki her cam göle tepeden bakıyordu diyor. Yani bakın design burada ana fiil. Arranged her ne kadar pasif de olsa ana fiil. Yani fiilden sonra that getirip cümle önüne de so getirebiliyorsunuz. Bu konuda değerli arkadaşım Oliver Teacher'a ulaştım. Native speaker olduğu için ondan bilgi aldım. Evet dedi o da, ben de aynı bilgilere ulaşmıştım zaten.
Nadir kullanılmakla beraber İngiliz edebiyatında görülüyor ve akademik makalelerde biz bununla karşılaşıyoruz dedi. Gerçekten de öyle, sözlükte de yeri var. Ben sadece kulağımızda bulunsun, okurken karşılaşırsak yabancılık hissetmeyeyim, aa nasıl bir kullanım demeyelim diye bu soruyu sordum. Normalde so ile that'in arasına öyle nokta nokta ki dediğimizde sıfat, zarf, miktar ifadeleri much, many, little ve few gelir arkadaşlar. Fakat şu kullanımda da gayet anlamlı, oturaklıdır değil mi? Yani yaklaşık bir 10 yıl sonra aşırı avlanma öyle diyor popülasyonu, nüfusu tüketebilir ki balıkçılar ihtiyaçlarını karşılamaya yetecek kadar balık tutamazlar diyor. Cevap C şıkkı. Değerli arkadaşlar merhabalar. Bir kelime sorusu var elimizde, incelemeye başlayalım. Diyor ki tıpkı onun danışmanı Harrison Brown'un tahmin etmiş olduğu gibi dünyanın yaşını belirleme, ama nasıl belirleme? Bizim için burada such'ın yanına gelecek kelime önemli. Devamındaki rigor da çok önemliydi, belirleyiciydi arkadaşlar. Rigor kesinlik demek. Yani böyle bir kesinlikle ve nokta noktayla dünyanın yaşını belirlemek Patterson'ı ünlü yaptı. En azından jeologların ve diğer bilim insanlarının arasında, halkın arasında değilse de. Şimdi baktığımız zaman rigor kesinlik arkadaşlar, netlik, yani olumlu bir kelime. Demek ki bizim buraya olumlu bir isim bulmamız lazım ki onun ünlü olmasını bilim insanları arasında sağladığına göre kesinlikle pozitif bir şeyle tahmin etmeli dünyanın yaşını. Consequence kelimesi sonuç anlamına gelen bir kelime. Sonuçla desek ama nasıl bir sonuçla? Yani consequence artı ya da eksi diyebileceğimiz bir kelime değil, tarafsız bir kelime. Eledim. Impunity aslında with impunity diye bir kalıp var. Ceza almadan demek. Impunity cezasızlık, yani ceza ama kötü bir kelime değil mi arkadaşlar? Bunu almayacağız o zaman. Bize olumlu bir kelime lazım. Impunity cezasız kalma, cezasızlık demek. Adjustment ayarlama, düzenleme. Ama nasıl bir ayarlama arkadaşlar? Yine olumlu ya da olumsuz diyemiyorum. Aynı consequence'da yaşadığımız gibi. Precision, precision netlik demek. O zaman netlik varsa böyle netlikle ve kesinlikle dünyanın yaşını belirlemek Patterson'ı ünlü yaptı diyebilirim. Deterrence caydırıcılık, caydırma demektir. Eksi bir kelimedir. O zaman Denizli precision, netlik kelimesini doğru cevap olarak alıyoruz arkadaşlar. Merhabalar değerli arkadaşlar. Bir bağlaç sorusu var ve yanına isim alan bağlaç yapılarının şıklarda bulunduğunu görüyoruz. İncelemeye başlayalım. Şöyle diyor. Birisi niçin turistlerin seyahat etmeye devam ettiğini ve onların sayılarının artmasını niçin sürdürdüğünü sorabilir diyor. Yani turistlerin sayısı artıyor, onların sayılarının artmasının yanı sıra seyahat etmeye devam ediyorlar. Ben buraya artı yazdım.
Boşluk, tehlike çanları. Diyor ki aşırı kalabalıklaşma problemine dikkat çeken tehlike çanları var. Ve bir şeye daha ikinci bir problem var aslında. Birincisi aşırı kalabalıklaşma, ikincisi ise turist deneyiminin göreceli, nispeten hakiki olmama, gerçek olmama, otantik, samimi olmama problemine dikkat çeken tehlike çanları. Zaten tehlike çanları dediği anda, devamında da problem diye anlattığı iki problemden bahsettiği anda bu cümlenin ne olduğuna karar verdik. Cümle de değil aslında, bir isim, isim öbeği eksi olumsuz olduğuna. Artıdan eksiye zıtlığı kim sağlar? Bir zıtlık bağlacı. Şıklarda zıtlık bağlacı bakacağım. As well as ek olarak ilaveten ek bilgi yapar, paralel bağlar. Zaten de Deniz'le along with'le birbirini elerler. Along with de ile birlikte anlamıyla ekleme yapar. Sonra by means of yoluyla, vasıtasıyla demektir arkadaşlar ve bir zıtlık bağlacı değildir. Eledim. In case of burada çeldirici şık olabilir. In case of olması durumunda demektir. In case of'tan sonra hakikaten buradaki gibi tehlike çanları gibi kötü bir şey gelir. Ama ana cümlesinde önlem, tedbir olması gerekir. Bizim ana cümlemizde bir önlem, tedbir yok. In case of durumunda elenir. Geriye zıtlık bağlacı olarak in spite of e rağmen kalır. Cümlenin genel olarak çevirisini yaparak anlamı bir toparlayalım isterseniz. In spite of'u da içine yerleştirerek. Diyor ki birisi niçin turistlerin seyahat etmeye devam ettiğini ve onların sayılarının niçin artmasını sürdürdüğünü sorabilir, merak edebilir. Neye rağmen? Aşırı kalabalıklaşma problemine ve turist deneyiminin göreceli, hakiki olmama, otantik olmama problemine dikkat çeken tehlike çanlarına rağmen. Cevap Bursa. Merhabalar arkadaşlar, bağlaç sorusu için cümle incelemeye başlayalım. İnsanlar onların kararlarının sonuçlarından haberdardırlar diyor. Haberdar olmak, farkında olmak nasıl yorumlanabilir arkadaşlar? Olumlu değil mi? Ana cümlemize baktığımızda onların daha olasıdır diyor. Uzun süreli bedellerinin kısa vadeli kazançlara değip değmediğini belirlemesi için trade-off kazanacağınız şeyler için vazgeçecekleriniz, yani onu dengeleyecek olan ödeştiğiniz şeyleri incelemeleri daha olasıdır diyor. Yani bir şey kazanacakken bir şeyleri kaybedeceksiniz. Bunları değerlendirmenizin daha olası olması iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Evet, iyi bir şey değil mi? Önceden bunu değerlendiriyoruz, inceliyoruz, araştırıyoruz. Artıya artı bir durum var. Şimdi bu durumda neyi eliyorum? Even though e rağmen zıtlık bağlacını eliyorum. Ardından unless Medikçe madıkça mes teması artı eksi bağlar, eliyorum. Geriye kalanlardan because ve given that, because dığı için ya da çünkü, given that düşünüldüğünde birbirinin yerine kullanılabilen bağlaçlar olduğundan eliyorum. Geriye zaten sadece zaman anlatan when kalıyor. When'in if gibi arkadaşlar, hani çalıştığın zaman başarılı olursun cümlesinde olduğu gibi artıya artı eksiye eksi paralel bağladığı durumlar olduğunu hep söylüyoruz. Cümlenin içine when'i yerleştirip bir çevirip toparlayalım. Diyor ki insanlar onların kararlarının sonuçlarından haberdar oldukları zaman onların daha olasıdır kazanacakları şey için kaybedeceklerini araştırmaları neyi belirlemek için? Uzun vadeli bedellerin kısa vadeli kazançlara değip değmediğini belirlemek, saptamak için. Cevap Denizli when.